Zamanında Orta Asya'da Rusların bölgeye saldırılarıyla birlikte dindar insanlar, alimler, hafızlar toplatıldı ve Sibirya'ya sürgün edildi. Onlardan biri şöyle anlatıyor. Hafız olduğum için beni de trenle Sibirya'ya gönderdiler. Yolda açtık, neredeyse hiç yemek verilmiyordu. Ölmemek için az bir lokma. Sibirya'ya yaklaşırken içime bir düşünce düştü. Zaten oraya varınca ya öleceğim ya da işkence göreceğim. En iyisi buradan atlayayım da özgürce öleyim. Karlar içindeki ormana atladım. Aç, yalnız ve ümitsizdim. Tam her şey bitti derken yaşlı bir amca çıka geldi. Sen ölmeyeceksin dedi. Yarın aynı tren geri dönecek, ona bin ve başka yere git. Oraya vardığında namazlarında hep şöyle dua et. Allah Rusya'nın Afganistan'a hızla girmesini sağlasın. Şaşırdım. Neden bunu isteyeyim ki? Ama yine de dedim. Bu adam boşuna konuşmaz. Ertesi sabah gerçekten tren geri döndü. Atlayıp başka bir yere gittim. Biraz zaman geçti. O söz aklıma geldi, dua ettim. Sonra bir gün radyodan duydum. Rusya Afganistan'a girmişti. 10 yıl geçmeden Sovyetler çökmeye başladı. İşte o zaman anladım. Allah Teala zalimlerin sonunu bazen hiç ummadığımız sebeplere bağlar. Ve bu bağlayış ne kadar da hikmetlidir.